Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine fonksiyon ve özellikleri konu başlığı ile devam ediyoruz. Bu videoda ikinci testin çözümünü yapacağız. İlk soruda A kümesi verilmiş ve A'dan R'ye f fonksiyonu tanımlanıyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi f fonksiyonu görüntü kümesi üç elemanlı. Burada A kümesinin elemanlarını burada x yerine yazdığımız zaman sonuçları bize görüntü kümesini verecek. Eksi iki yazdığımız zaman eksi ikinin karesi dört, eksi bir yazdık karesi bir, sıfırın karesi sıfır, birin karesi bir tekrar yazmayacağım. ikinin karesi dört tekrar yazmayacağım. Dolayısıyla dördü, e, burada görüntü kümesi üç elemanlı geldiği için birinci öncül doğru. F fonksiyon tanım kümesi beş elemandır demiş. A kümesi beş tane eleman olduğu için bu da doğru. F fonksiyonun değer kümesi sonsuz elemanlıdır demiş. Değer kümesi buradaki R kümesi değer kümemiz. Dolayısıyla reel sayılardan bahsettiği için sonsuz elemanlı. O yüzden üçüncü ifademiz de doğru. Burası değer kümesi, bizim bulduğumuz ise görüntü kümesi. O yüzden buradaki ifadelerimiz doğru. Cevabımız da bir, iki ve üç oldu. İkinci soruda pozitif reel sayılarda tanımlı f fonksiyonu için demiş eşitliği veriliyor. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Şimdi f biri bulmak istiyoruz. Bunun için şöyle yapabiliriz. Bu eşitlikte x yerine mesela iki yazarsam eğer f bir değeri gelir burada. X eşittir iki için diyelim. iki bölü ikiden bir geldi. X yerine iki yazmıştık. iki çarpı f burası da iki geldi. Artı iki. Şimdi f iki değerini bilmiyoruz. Burada da mesela bir de f üçü elde etmemiz için burada mesela x yerine bir de yazabiliriz. Buradan da f üç gelir. Buradan üçü elde edemem çünkü. X yerine bu sefer de bir yazalım. bir yazdığımız zaman iki bölü birden iki geldi. X yerine bir yazmıştık. Çarpı dört eksi birden üç oldu. Artı iki. Şimdi e, biz f bir ve f üç ile ilgili şimdi bu ifadelere baktığımız zaman o zaman şöyle yapalım. f iki ile ilgili bir bilgi istemiyoruz. f bir ve f üç kalsın istiyoruz elimizde. O zaman ben bu eşitliği kullanarak f iki gördüğüm yere f üç artı iki yazabilirim bu fonksiyonda. Şöyle yapalım. f bir eşittir iki çarpı f iki gördüğüm yere bunu yazıyorum. f üç artı iki artı bir de dışında da ikimiz var. Düzenlediğimiz zaman f bir eşittir iki f üç. iki ile ikiyi çarptık, dört artı ikiden altı geldi. f bir eksi iki f üç demiş. O zaman bunu da karşı tarafa alırsak f bir eksi iki f üç gelecek ve bu ifade de altıya eşit olacak. Üçüncü soruya bakalım. Bağıntısının y eşittir fx şeklinde bir fonksiyon belirtmesi için tanım kümesi aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diye sormuş. Şimdi e, y eşittir fx. O zaman y'yi yalnız burada bırakacağız ve fx yani x'e bağlı bir fonksiyon olması lazım.
Şöyle yapalım. X, y ve eksi y var burada. Buradaki ifademizde hatta eksi iki x eksi üçü karşı tarafa alalım. Diğerleri burada kalsın. X, y eksi y. Diğerlerini iki x artı üç olarak aldım. Burasına y parantezine alırsam x eksi bir gelecek. iki x artı üç. Y'yi yalnız bırakmak için x eksi biri bunun paydasına gönderiyorum. iki x artı üç bölü x eksi bir. Artık y eşittir fx oldu. Y fonksiyonu x'e bağlı bir fonksiyon oldu. Bu fonksiyonun tanım kümesi ne olması lazım? Yani x'in alacağı değerler. Şimdi x değerimiz bütün değerler, bütün reel sayıları alır ama bir tek paydayı sıfır yapan değeri almaz. Çünkü tanımsız yapar fonksiyonu. X yerine mesela bir yazdığımız zaman payda sıfır olduğunda tanımsız geleceği için x değeri kesinlikle bir olmamalı, olmamalı ama bütün reel sayılar olabilir onun dışında. Dolayısıyla reel sayılardan biri çıkarttığımız B şıkkı doğru cevabımız olacak. Dördüncü soruya bakalım. Olduğuna göre demiş f kök iki kaçtır? Şimdi e, buradaki ifademiz x eksi bir bölü x, x kare artı bir bölü x kare vermiş. Şimdi e, burada şöyle söylesek x eksi bir bölü x gördüğüm yere ben kök iki yazarsam eğer parantez içinde kök iki yapmış olurum ve istediğimi elde ederim. Devamını bulmam lazım. Şimdi bu ifadeyi peki kök iki cinsinden nasıl yazacağım? Bu yazdığımız ifadenin her iki tarafının da karesini alıp düzenlesek birincinin karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi kök ikinin karesinden de ikiye eşit. Buradan x'ler gitti. Eksi iki kaldı. Eksi ikiyi de karşı tarafa alalım. X kare artı bir bölü x kare değeri dörde eşit oldu. Yani buradaki ifademizi direkt bulduk ve bu ifade dörde eşitmiş. Ben bu ifadenin yerine kök iki yazdığım zaman sonuç dörde eşit oldu. O yüzden de cevabımız B şıkkı geldi. Beşinci soruda olduğuna göre demiş f yirmi değeri kaçtır? Şimdi e, bize f biri vermiş. f biri kullanacak şekilde o zaman x yerine bir yazmakla başlayalım. bir yazdık. Buradan f iki eksi f bir ikiye eşit. Daha sonra f ikiyi buradan bulmamız için x yerine iki yazdım. iki artı birden üç eksi f iki yine aynı şekilde ikiye eşit. Ve bu şekilde devam edecek. yirmiyi istiyoruz. En son x yerine on dokuz yazarsam f yirmi eksi f on dokuz yine ikiye eşit. Şimdi ben bunları taraf tarafa toplasam buradan f ikiler gidecek, f üçler gidecek. Bu şekilde en son f on dokuzda gidecek. Elimizde kalan değerler f yirmi eksi f bir değeri olacak. Ve buradaki ikilerini de aynı şekilde bunları taraf tarafa topladığım için buradaki ikilerin de toplamını yazacağız. birden on dokuza kadar yani on dokuz defa iki yazdığımız için on dokuz çarpı ikiden otuz sekize eşit olacak. f birin de üç olduğunu biliyorum. f yirmiyi yalnız bırakırsak eksi üçü diğer tarafa gönderdik ve bu ifademiz kırk bire eşit oldu.
Altıncı soruya bakalım. F fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlı olmak üzere demiş. Fx fonksiyonunun görüntü kümesi tek elemanlıdır. Buna göre f dört ve f yedinin toplamı sekiz olduğuna göre m ile n'nin çarpımı kaçtır? Şimdi f dört demiş. X yerine dört yazalım öncelikle. dört yazdığımız zaman burada dördü içeriye dağıtacağım. dört m eksi on iki artı n artı iki. Aynı şekilde f yediye bakalım. X yerine yedi yazdığımız zaman yedi m eksi yirmi bir artı n artı iki. Bu ikisinin toplamının sekiz olduğunu söylüyor. Şimdi topladığımız zaman buradan on bir m artı iki n geldi. Buradan eksi otuz üç artı dört değerimiz geldi. Yani eksi yirmi dokuz ve bu ifade sekize eşitmiş. on bir m artı iki n ifadesi yirmi dokuzu diğer tarafa aldığımız zaman otuz yediye eşit. Şimdi görüntü kümesi tek elemanlıdır demiş. Şimdi görüntü kümesinin yani sonucu tek bir tane sabit bir değer gelecek. Bundan bahsediyor. Buna göre m ile n'nin toplu çarpımı kaçtır diyor bize. Şimdi bunu sağlayacak şekilde on bir m artı iki n'i sağlayacak şekilde ben mesela m'ye burada üç yazarsam, aynı şekilde n'ye otuz üç oldu buradaki değerimiz. N'ye iki yazarsam eğer toplamlar otuz yedi gelecek. Buradaki ifademize zaten m'ye üç yazdığımız zaman buradaki ifade x ile x değeri artık gidecek. Çünkü üç eksi üçten sıfır gelecek ve buradaki ifade kaybolacak. Yani fx eşittir. Buradaki üçler gitti. N yerine de mesela herhangi bir sayı yazmış olacağım. iki gelecek buradan da. iki artı ikiden dört gelecek. Ve sonuç olarak görüntü kümesi tek elemanlı olacak. Direkt şunu da yapabilirdiniz. Görüntü kümesi tek elemanlıysa sonuç x'e bağlı olmaması lazım. Çünkü eğer x'li bir ifade kalırsa görüntü kümesinde her x'e göre sonuç değişir. Tek elemanlı olabilmesi için buradaki x'in direkt yok olması lazım. Bu ifadede zaten baktığımız zaman m'nin zaten üç olmasını burada sağladı. Buradaki ifademiz üç olmalı ki x değerinden burada kurtulabilelim. üç yazdığımız zaman da n değerini buradan iki bulduk. Ve bu şekilde m ve n değerlerini elde ettiğimiz için çarpımını da altı bulmuş olduk. Yedinci soruda f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlı. A B elemanı da reel sayı olmak üzere demiş. Fonksiyonu birim fonksiyondur. Buna göre f A artı f B kaçtır? Şimdi birim fonksiyon ise buradaki ifadenin aynısı, yani birim fonksiyon dediğimiz ifade şöyle gelecekti. Fx eşittir x şeklinde. İçeride ne yazıyorsa dışarıda da aynısı olması lazım. Yani buradaki ifade bir artı iki x'e eşit olacak. Ax artı b eksi üç bir artı iki x'e eşit. X'in katsayısı iki ise buradaki x'in katsayısı olan a değeri de iki olmak zorunda. Daha sonra sabit burada bir ise b eksi üç olan sabit de bir olacak. A değerimizi iki bulduk. B eksi üçün bir olması için de b değerimiz de dört gelecek. Şimdi fonksiyonu düzenleyelim. F bir artı iki x ifadesi bir artı iki x'e eşit dedik. Şimdi F A artı F B'yi istemiş. A yerine iki yazdım. F iki artı F dört değerini istiyor. Sonuç olarak F fonksiyonu birim fonksiyon olduğu için içerideki dışındakine eşit olduğu için F iki de ikiye eşit, F dört de dörde eşit. O yüzden de toplamları altı.
Sekizinci soruya bakalım. Fx doğrusal bir fonksiyon olduğuna göre demiş. A, A yerine hangi sayı gelmelidir? Şimdi fx değerimiz mesela x yerine üç yazdığımız zaman sonuç bir olmuş. Yani f üç değeri burada bir. Daha sonra f beş değerinin eksi iki geldiğini söylemiş. F dokuz değerinin de a olduğunu söylüyor. Buna göre a'yı bulalım. Şimdi burada şöyle yapabiliriz. Mesela ifadelerimizi aradaki farka baktığımız zaman buradan iki fark gelmiş. Burada iki fark olduğunda burada dört fark olmuş. Burada iki fark olduğunda burası üç fazla. Yani iki arttığında burası üç artmış. Burası dört arttığında o zaman bunun iki katı olduğunda burasında altı artması gerekecek. Dolayısıyla buradaki pardon azalması gerekecek. Çünkü burada iki arttığında burası üç azalmış. Burası dört arttığında o zaman burası bunun iki katından altı azalması gerekiyor. Dolayısıyla eksi iki, eksi altı tekrar geldiği zaman yani eksi iki altı azalttığımız zaman a'nın değeri de eksi sekize eşit olacak. Bu şekilde bir oran yapabilirsiniz. iki artmış, eksi üç, üç azalmış. dört artmışsa iki katı kadar artmışsa burada da iki katı kadar azalacak demektir. Ve buradan da eksi sekizi elde ediyoruz. Dokuzuncu soruya bakalım. Fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre parçalı fonksiyon değeri kaçtır? Şimdi en içten başlıyoruz. Öncelikle f üç değerine bakalım. üç ikiden büyük olduğu için bu fonksiyonu kullanacağım. X eksi üçte x yerine üç yazdığımız zaman üç eksi üçten sıfır geldi. Şimdi artık içerisi sıfır oldu. F sıfırı arıyoruz. sıfır değeri de ikiden küçük olduğu için bu fonksiyonu kullanacağız. X yerine bu fonksiyonda sıfır yazdığımız zaman cevabımız buradan beşe eşit olacak. onuncu soruda A kümesinden B kümesine tanımlanan f fonksiyonu bire birdir. Buna göre C ile D'nin toplamı en çok kaçtır? Şöyle kümeleri çizelim, daha rahat görürüz bu şekilde. A kümesi eksi iki, üç ve beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi eksi iki altıya gitmiş, üç dokuza gitmiş. beşin de mutlaka herhangi bir değere gitmesi gerekiyor burada. O yüzden de burada C değerini kesinlikle beş olması lazım. D değeri şimdi mesela buradaki en çok olması için beş değerini dokuza gönderebilirdik. Normalde fonksiyon değerini sağlardı. Ama bire bir olduğu için dokuza gönderemem. Farklı bir değere göndereceğim. Farklı en büyük değerimiz de sekiz olur. O yüzden D yerine en fazla sekiz yazarız. Toplamda en çok on üç olur. on birinci soruda hangileri doğrudur demiş. Reel sayılardan reel sayıları tanımlı fx fonksiyonu örtendir diyor. Şimdi ben e, reel sayılar yani bütün sayıları burada herhangi bir sayı yazdığım zaman sonuçta yine bütün reel sayıları burada kapsayacak. Yani her bir yazdığımız değerde burada reel sayılarla ilgili bütün değerleri elde edebileceğiz. O yüzden de fonksiyonu örtendir. Burada görüntü kümesinin bütün elemanlarını kapatması gerekiyor. Yani bütün elemanlarına gitmesi gerekiyor ki örten olsun. Doğal sayılardan doğal sayılar olan hx fonksiyonu bire birdir demiş. Ben mesela doğal sayı sıfır yazdığım zaman cevap, şimdi şöyle diyelim, sıfır yazdım cevap iki geldi. Doğal sayı bir yazdım mesela üç geldi. Daha sonra iki yazdım mesela buradaki değerimiz yerine yazdık dört geldi. Yani her bir doğal sayı karşılık her biri farklı sonuç geleceği için bire birdir.
Fonksiyonu örtendir demiş. Şimdi reel sayılardan değerler verdiğimiz zaman sonuç üç ve sonsuz aralığı. Şimdi ben buradaki ifademizde yani bu aralıktaki bütün elemanlar, elemanlar bu fonksiyondan elde ediliyor mu ona bakacağız. Mesela burada x yerine sıfır yazmış olsak üç değeri gelecek. X yerine sıfırdan büyük e, veya herhangi bir değer bir reel sayı yazdığımız zaman üçten sonrası, şimdi üçten öncesi burasının değeri olamaz. Çünkü burası pozitif bir değer. Dolayısıyla burası sıfır olabilir ama negatif bir değer olamayacağı için üçten küçük değerler gelmez. Ama üç ve üçten büyük bütün değerleri bu reel sayılardan elde ederiz. O yüzden de buradaki bütün elemanları kapatacağı için örtendir. O da doğru. Ve cevabımız da buradan bir, iki ve üç oldu. on ikinci soruda f fonksiyonu doğal sayılardan doğal sayılara tanımı bir fonksiyon. F K K en az iki basamaklı sayısının yeniden düzenleyerek elde edilebilecek en büyük doğal sayıyı temsil eder demiş. Buna göre demiş f fonksiyonu için hangileri doğrudur? Şimdi f üç bin iki yüz on yedi sayısını demiş en az iki basamak sayısını yeniden düzenleyerek elde edilebilecek en büyük doğal sayıyı temsil eder. Burada yeniden düzenlendi yedi bin üç yüz yirmi bir elde edilmiş. Ya da f seksen dokuzu doksan sekiz olarak dönüştürmüş. Buna göre f fonksiyonu için hangileri doğrudur? Şimdi bire birdir demiş. Şimdi her bir değer mesela buradaki bunun en büyük değerini verecekse bu aralıktaki mesela e, üç binli olan sayılar açıkta kalabilir burada. Dolayısıyla her bir değeri sonuçta her biri için burada gidecek diye bir durum yok. Yani hem örtenlik için hem birebirlik için bakıyorum. Her biri tek bir elemana gidecek diye bir durum yok. Farklı eleman gelip yer değiştirdiğinde en büyük yine aynı sonucu elde edebilirdi. Ya da açıkta eleman kalmama gibi bir durum yok. Açıkta eleman kalabilir karşı tarafta. Yani burada dönüştürdüğümüz bir ifade her biri bütün burada bize doğal sayıları verecek diye bir durum yok. Dolayısıyla örten olmayabilir. Örten değildir. Yani açıkta eleman kalma ihtimali var. Aynı şekilde birebirlik için de farklı elemanlara değil de iki tane ifadenin sonucunu mesela şöyle söyleyelim. yedi yüz otuz bir mesela ya da bize ya da üç yüz şöyle diyelim. üç yüz on yedi aynı zamanda yüz otuz yedi verdi. Şimdi bunu dönüştürdüğüm zaman bu şarta göre dönüştürdüğüm zaman yedi yüz otuz bir gelir. Bunu aynı şekilde dönüştürdüğüm zaman yedi yüz otuz bir gelir. Yani iki farklı değerin sonuçları aynı olduğu için birebir olmaz. Ya da açıkta mesela buradaki farklı elemanlar açıkta kalmış olabilir. O yüzden örten de değil, yani bu ifadeler doğru. Fx üç yüz yirmi bir denkleminin çözüm kümesi altı elemanlıdır demiş. Şimdi e, buradakinin sonucu kümesi altı elemanlı, yani x'in alabileceği değerlerden bahsediyor burada. altı elemanlı mıdır? Mesela şöyle olabilirdi. yüz yirmi üç ise üç yüz yirmi bir gelirdi. yüz otuz iki olsaydı aynı şekilde üç yüz yirmi bir gelirdi. iki yüz otuz bir, iki yüz on üç olsa yine üç yüz yirmi bir gelirdi. Ya da üç yüz yirmi bir, üç yüz on iki olsaydı yine aynı şekilde bu gelirdi. Dolayısıyla çözüm kümesi altı elemandır ifadesi de doğru. O yüzden de cevabımız bir, iki ve üç geldi. Evet arkadaşlar, fonksiyon ve özellikleriyle ilgili olan ikinci testimizde tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.